Social Finances, SoFi veya SoFi, fintech alanında en çok konuşulan ve yatırımcılar arasında oldukça popüler olan bir şirket. Geçtiğimiz günlerde açıklanan bilanço ile SoFi yine tüm gözleri üzerinde topladı. SoFi, analist tahminlerini aşarak gelir ve hisse başına kar konularında en iyi çeyreklerinden birini, belki de tarihindeki en iyi çeyreği raporladı. Gelin beraber bu videoda SoFi neden iyi bir yatırım fırsatı olabilir onu değerlendirelim. SoFi şirketini bilmeyenler için özetle tüketicilere dijital bankacılık, kredi ve yatırım gibi finansal ürünler sunan yeni nesil bir fintech şirkettir. Aynı zamanda işletmelere temel bankacılık, kart çıkarma ve ödeme işlemleri gibi finansal hizmetler de sağlamaktadır. Bizim ülkemizde dijital bankacılık oldukça ilerlemiş olsa da Amerika gibi geleneksel bankacılığın hala oldukça dominant olduğu bir ülkede SoFi, dijital finansal platformuyla geleneksel bankacılık sistemini tehdit ediyor. Yıllar içinde hızla büyüyen üye tabanında bunu açıkça görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi SoFi platformundaki üye sayısı son birkaç yılda yüksek çift haneli rakamlarla artmış. İkinci çeyrekte yıllık yüzde kırk birlik bir artışla neredeyse sekiz nokta sekiz milyon üyeye ulaşmış. Yönetim yıl sonunda üye sayısının yıllık yüzde otuz artışla dokuz nokta sekiz milyona ulaşmasını bekliyor. Ne olursa olsun böylesine yüksek ve istikrarlı büyüme, SoFi şirketinin sunduğu hizmetlerin değerinin, başarısının ve güçlü rekabet avantajlarının gerçek bir göstergesi diye düşünüyorum. Aslında SoFi'nin üç sürdürülebilir rekabet avantajı olduğunu söyleyebiliriz. İlk olarak marka değeri. SoFi'nin yenilikçi yaklaşımıyla Net Promoter Skoru doksan iken geleneksel bankaların ortalama skoru sadece yirmi üç. Net Promoter Skoru anketlere verdiğiniz cevaplarda bu şirketi tavsiye ediyor musunuz dediğinizde dokuz ve on puan veriyorsanız promoter oluyorsunuz. Yani teşvik eden. E, altı ve aşağısı ise düşük oluyor. E, bu ikisinin farkı Net Promoter Skoru olarak ilan ediliyor. Buradan da SoFi'nin ne kadar önerildiğini görebiliyorsunuz. Ayrıca markanın bilinirliği de hızla artıyor. Kendiliğinden markayı hatırlama oranı ikinci çeyrekte yıllık yüzde kırk artmış ve iki bin yirmi birden bu yana dört katına çıkmış durumda. İkinci bir avantaj ise maliyet avantajları. Geleneksel bankaların aksine SoFi tamamen dijital ve fiziksel şubesi yok. Bu da SoFi'nin sabit maliyetlerinin çok daha düşük olduğu anlamına geliyor. Buradaki maliyeti tüketicilerine daha fazla ve yenilikçi hizmet olarak aktarabiliyor.
Üçüncü olarak ise geçiş maliyetleri. SoFi diğer fintech rakiplerinin sadece bir veya iki ürün sunduğu yerde tek bir uygulamada sekiz ürün kategorisi sunuyor. Geniş ürün yelpazesi sayesinde SoFi daha rahat kullanıcı kazanabiliyor. E, bu nedenle güçlü üye büyümesinin yanı sıra SoFi'nin toplam kullanılan ürün sayısı yıllık yüzde otuz altı artışla on iki nokta sekiz milyona ulaşmış ve çeyrekten çeyreğe neredeyse bir milyon yeni ürün eklemiş. Bu niye önemli? Çünkü tüketiciler ne kadar farklı SoFi ürünü kullanıyorsa platform da o kadar vazgeçilmez hale geliyor. Güçlü üye büyümesi ve kullanılan ürün sayısındaki artış sayesinde SoFi gelirini sağlam bir şekilde arttırmaya devam ediyor. Gelirler ikinci çeyrekte yüzde yirmilik bir artışla beş yüz doksan dokuz milyon dolara ulaşmış ve tahminleri otuz milyon dolar aşmış. Bu tür bir büyümeyi sıradan bir ürünle veya sıradan bir yönetimle elde edemezsiniz. Rakamlar kendini ciddi şekilde gösteriyor. SoFi geleneksel bankacılık sektörünü bir şekilde tehdit ediyor. Daha da önemlisi ilk on finans kurumu arasına girmek için sağlam ve emin adımlarla ilerlemekte. Gelelim krediler konusuna. Son zamanlarda SoFi'nin kredi segmentiyle ilgili pek çok eleştiri yapılıyordu. Ancak şirketin bilanço sunumunda gösterdiği birkaç slide tüm bu eleştirileri susturacak nitelikte. Son iki yıldır yüksek faiz oranları ve azalan tüketici güveni nedeniyle piyasalar SoFi'nin kredi portföyünün sağlığı konusunda giderek daha fazla endişeleniyordu. Ancak görünen o ki SoFi'nin kredileri beklenenden çok daha iyi durumda. Grafikte görebileceğiniz gibi SoFi'nin iki bin on yedi yılı kişisel kredi dilimi gri çizgiyle gösterilen yüzde sekiz kümülatif kredi kaybına yaklaşan son yıllık dilim oldu. yüzde kırk ödenmemiş kalan bakiye oranında net kredi kaybı yüzde altıymış. Ancak SoFi'nin son yıllık dilimleri iki bin on yedi yılına göre çok daha iyi performans gösteriyor. Örneğin aynı yüzde kırk ödenmemiş bakiye oranında iki bin yirmi iki yılının dördüncü çeyrek dilimi yüzde beş ile iki bin on yedi yılına göre bir puandan daha iyi durumda. Ve iki bin yirmi üç yılının birinci çeyreğinden üçüncü çeyreğine kadar olan dilimlerine baktığımızda hepsi hem iki bin on yedi hem de iki bin yirmi iki yılı dördüncü çeyrek dilimlerinden belirgin şekilde daha iyi performans gösteriyor. Ayrıca iki bin yirminin birinci çeyreğinden iki bin yirmi dördün birinci çeyreğine kadar olan kişisel kredilerde yalnızca yüzde kırk dört ödenmemiş ana para kaldı. Ödenen yüzde elli altı ana para bakiyesi arasında SoFi yalnızca yüzde altı net kredi kaybı kaydetti. Bu da yüzde yedi ile yüzde sekiz hedefinin oldukça altında.
Kısacası SoFi'nin kredi portföyü oldukça sağlıklı. Bu da SoFi'nin kredi disiplinine ve değerlendirme yeteneklerine güçlü bir kanıt gösteriyor. Ayrıca faiz indirimleri de ufukta görünüyor. Bu da kredi faaliyetleri için bir büyüme katalizörü olacak. Sonuç olarak toz bulutu dağıldığında kredi segmenti gaza basarak şirketi daha da ileriye taşıyacak. Yönetim tarafından defalarca belirtildiği gibi SoFi, Galileo adlı teknoloji platformu segmenti aracılığıyla fintech dünyasının A W S'i olmayı hedefliyor. Örneğin Galileo, Robinhood, Toast ve elbette kendi tüketiciye yönelik platformu gibi en bilinen fintech şirketlerine güç sağlıyor. Galileo'nun gelir artışı ikinci çeyrekte yüzde dokuz oranında ve doksan beş milyon dolara ulaşarak beklentilerin biraz altında kaldı. Ancak şirketin ekosistemi büyümeye devam ediyor ve teknoloji platformu hesapları ikinci çeyrek itibariyle yıllık bazda yüzde yirmi üç artarak rekor seviyeye ulaşmış ve yüz elli sekiz milyon olmuş. Görüldüğü gibi hesap artışı hızlanmaya devam ediyor. Galileo'nun katkı karı ikinci çeyrekte otuz bir milyon dolarmış. Bu yıllık bazda on üç puanlık bir artışla yüzde otuz üçlük bir katkı marjı anlamına geliyor ve dört çeyrektir de yüzde otuzun üzerinde seyrediyor. Evet, büyüme yavaşlıyor ve durumu daha da kötüleştiren bir diğer faktör ise yönetimin iki bin yirmi dört için büyüme tahminlerini yüzde yirmiden yüzde on beş on dokuz aralığına çekmiş olması. Yine de Galileo'nun önünde uzun bir büyüme yolu var. Çünkü bankacılık hizmetleri ve entegre finans çözümleri hala büyük ve büyüyen bir pazar. Ee, ayrıca yönetim yatırımcılara bu segmentteki yavaşlamanın geçici olduğunu ve bu ürünün satışıyla ilgili yeni görüşmelerin de olduğunu belirtmiş. O yüzden buradaki, e, gelir büyümeye devam edecek gibi gözüküyor. Bu bilanço döneminin bir diğer güzel haberi de şirket ileriye dönük tahminlerini iyileştirdi. Ee, şu şekilde sıralayabiliriz bunları. Üçüncü çeyrek düzeltilmiş gelir altı yüz kırk beş milyon dolar. Yıllık yüzde yirmi iki artışla altı yüz on iki milyon dolara göre beklentiyi aştı. Üçüncü çeyrek düzeltilmiş FAVÖK yüz altmış beş milyon dolar. Yine yıllık sekiz puan artış. Üçüncü çeyrek GAAP hisse başına kazanç beklenti olan sıfır nokta sıfır üç doları geçmiş. Ee, yine benzer şekilde yıllık gelir, yıllık düzeltilmiş FAVÖK ve yine yıllık GAAP hisse başına kazanç beklentilerin ilerisinde açıklandı. Bununla birlikte yönetim iki bin yirmi dört mali yılı finansal hizmetler gelirlerinin yıllık bazda yüzde seksenden fazla artmasını bekliyor. Önceki yüzde yetmiş beşten fazla olan tahminin üzerine çıktı bu.
Yine iki bin yirmi dört mali yılı kredi geliri de önceki yüzde doksan iki doksan beş seviyesinden en az yüzde doksan beşe yükseltilmiş. Gördüğünüz gibi bu rakamlar SoFi ürünlerine olan talebin ne kadar güçlü olduğunu ve şirketin doğru yönde ilerlediğini açıkça gösteriyor. Üyeler ve para akışı artıyor, makro durum iyileşiyor ve karlar sürekli yükseliyor. Ve unutmayın, SoFi halka arz olduğundan beri analistlerin gelir tahminlerini her zaman aşmış durumda. Hem de hatırı sayılır bir farkla. E, bu kusursuz icraat, arttırılmış beklentiler ve yaklaşan faiz indirimleriyle SoFi'nin önümüzdeki yıllarda işlerinin daha da iyi gideceğini, e, gösteriyor. İsterseniz biraz da teknik görünümünü inceleyelim. E, SoFi tarihi zirvesi yirmi sekiz dolardı. Oralardan, e, dört dolarlar seviyesine kadar geri çekilmişti ve geçtiğimiz yıl aslında buradaki bir Wyckoff, e, accumulation, akümülasyonu diyebiliriz. Orayı aslında kırıp, e, ilk hareketini gerçekleştirmiş ve geçtiğimiz yıl, e, yine Ağustos ayı içerisinde on iki dolara kadar gelmişti. Sonra oradan gördüğünüz gibi aslında bir, e, yine şöyle basit bir şey çizebiliriz. Kanal. E, onu kırıp, e, bu aslında bir boğa bayrağı gibi de davranıyor. E, ya da bu düşen kanal onu kırıp, e, yukarı çıktı. E, o da seviyesi on elli civarındaydı aralığın sonunda. E, oradan yine böyle büyük bir aslında düşen kama oluşturmuştu ve, e, çok güzel bir şekilde Temmuz ortasında, e, small cap, yani düşük market hacmine sahip, e, şirketlere gelen, e, rotasyon diyelim. E, Nasdaq'tan olsun, S and P beş yüzden olsun bu tür şirketlere gelen bir rotasyon vardı ve, e, ciddi hareket başlamıştı. E, bu düşen kamanın kırılımıyla beraber çok güzel bir hareket gerçekleşti. İşte sekiz seviyesine kadar geldik altılardan. Sonra maalesef ikili tepe oluştu ve, e, işte Perşembe, e, geçtiğimiz hafta ve onun öncesindeki hafta başlayan hareket ve satım. Sonra tekrar bu düşen kanalın dibine bir ziyaret. Oradan tekrar güzel bir yükseliş. Şu an buralarda seyrediyoruz. E, videonun başında söylediğim gibi aslında oldukça, e, potansiyel vaat eden bir şirket. Bu kanalın kırılımıyla beraber ben aslında yukarı yükseliş bekliyordum ama, e, piyasalar tersine döndüğü için tabii şirket de bundan bağımsız gitmiyor. Ama niye yukarı bir potansiyeli var? E, işte Önceki bölümlerde bahsettiğimiz gibi özellikle faiz indirimleri SoFi gibi bir şirketi çok etkiliyor. SoFi bazen banka gibi davranıyor, bazen teknoloji şirketi gibi davranıyor, bazen fintech şirketi gibi davranıyor SoFi hissesi. O yüzden ne zaman ne olacağı belli olmayabiliyor. Ama e, buralarda açıkçası e, yani bir yukarı potansiyel teşkil ettiği grafikten de görülüyor. Yani gördüğünüz gibi buradaki aslında e, biriktirme, akümülasyon seviyesi kırıldıktan sonra hep bir yukarı gitme isteği oldu ama e, tutmak da çok zor şirketi. Yani gördüğünüz gibi e, şuradan mesela iki katından fazla, neredeyse üç katına gidiyor. Sonra bir anda buradan e, dibe doğru çöküş, yarısını kaybediyorsunuz. Sonra tekrar bir yükseliş. E, biraz sinir bozucu olabiliyor ama işte e, al sat yapmayı seviyorsanız da e, oldukça oynak bir hisse. E, o yüzden de e, bazen zorlanabiliyorsunuz tutmakta. Ama bir potansiyeli var. E, şuradaki kanal tekrar bir önem kazandı. Çünkü burayı kırıp geri döndü. E, ve yine destek buldu. E, buranın kırılacağını düşünmüyorum ama şu an e, baktığınızda da ortalamaların genel olarak altında seyrediyor. E, elli gün mesela yüz günde tam direnç olmuş orada. Pivot destek ve direnç noktalarına baktığında baktığımızda e, aylık birinci desteğin altı kırk dörtte, pivot noktasının yedi yirmi beşte olduğunu görüyoruz. Yine sekiz otuz beş ilk direnç. E, haftalığa bakalım. Önümüzdeki hafta nasıl olacak? Pardon, bu, bu haftanın. E, çeyrekliğe baktığımızda aslında yine şeyi görüyorsunuz. beş seksen dokuz bir destek, altı doksan iki bir pivot ve yedi altmış üç ilk direnç. Aslında yani bunların arasında gidip geliyoruz gibi gözüküyor şu anlık. E, ama bunların kırılması durumunda e, dediğim gibi e, özellikle piyasa döner, yani e, bu düşüş dip olarak kalır ve buradan dönme hareketi hızlanırsa e, SoFi de bundan faydalanacaktır. Çünkü artık hem dediğim gibi büyük şirketlerden aslında küçük şirketlere faiz indirimi dolayısıyla bir rotasyon var. Buradaki kazancın daha çok olabileceğini düşüneceklerdir. E, o yüzden de ciddi bir e, umut vaat ediyor e, hisse. E, yıllık pivota baktığımızda yine beş altmış dokuz dip, sekiz altmış dokuz pivot noktası, pardon beş altmış dokuz destek, on iki doksan altı ilk direnç. Yani bunlar güzel hedefler. E, Fibonacci olarak da bakabiliriz. E, mesela bu tepeden şuradaki dibi alırsak e, Yani mesela on beş yirmi bire kadar gidebilir. Ee, eğer yıl sonuna kadar bir rally gelirse diyelim. E, çünkü öyle bir ihtimal var. Ve hatta belki de iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine kadar sürebilecek bir rally olabilir. E, tabii faiz indirimlerinden dolayı mesela e, SoFi daha az etkilenebilir eğer bir satış olursa, ama dediğim gibi bazen teknoloji firması olarak görüp Nasdaq sattığında Nofi, SoFi de çok ciddi bir şekilde satım yiyebiliyor. E, o yüzden yani piyasa nasıl görmek istiyorsa öyle görüyor çoğu zaman. E, teknik tarafta şimdilik bu kadar. Buradaki kanalın e, kırılıp kırılmayacağı önemli tekrardan. Kırılırsa hareket hızlanır. E, kırılmazsa da kısa vadede yavaş yavaş zorlayıp e, bir noktada kıracağızdır. E, mesela yani tabii Kasım'a kadar kalacağını sanmıyorum ama Ağustos ve Eylül eğer satımlı geçerse Ekim ortasından Kasım'a doğru bir hareket gelebilir. E, o yüzden e, umut vaat ediyor açıkçası ama dediğim gibi çok e, volatilitesi yüksek bir e, hisse. O yüzden hisseyi değerlendirirken bunları göz önünde bulundurun diyorum. Sonuç olarak SoFi beklentileri yerle bir etmeye devam ediyor. E, bu SoFi'nin benzersiz değer önerisinin ve yönetimin kararlı uygulamasının güçlü bir göstergesi. Aslında bu kadar basit. Ancak hisse senedi şirketin kusursuz performansını yansıtmıyor gibi görünüyor. E, geçtiğimiz yıl başından bu yana yüzde yirmiden fazla düşmüş durumda ve zirvesinden yüzde yetmiş uzak. SoFi hissesi tutmak bazen sinir bozucu olabiliyor. Ancak sabırlı bir şekilde uzun vade tutulduğunda yatırımcılara ciddi gelir getirme potansiyeline sahip. E, nedenlerini özetlemek gerekirse geleneksel bankacılık sektörünü alt üst ediyor. Kredi segmenti çok güçlü. Galileo'nun sağlam anlaşma hattı ve fintech'in A W S'i olma arayışı. GAAP karlılığı ile güçlü operasyonel kaldıraç, yükseltilen şirket tahminleri ve bu tahminlerin ötesinde bilanço getirmede mükemmel bir geçmiş, büyüyen mevduatlarla şişen bilanço ve son derece ucuz değerleme ile önemli bir yukarı potansiyel. Peki hiçbir risk yok mu? Tabii ki var. E, gelir büyümesi geçen yılın ve önceki çeyreğin yüzde otuz yedilik büyümesinden yüzde yirmiye düştü. Ancak büyüme yavaşlıyor ve eğer düşüş devam ederse bu hisse senedi üzerinde aşağı yönlü bir baskı oluşturabilir. E, şirketin hissesi para politikasına da bağlı. E, temel dinamiklerden ziyade bu politik dinamikler de yönlendirebiliyor. Eğer sadece temel dinamiklerle yönlendirilseydi hisse senedi şu anki seviyesinden çok daha yüksek olabilirdi.
Ancak yüksek faiz oranları ve öğrenci kredisi moratoryumu gibi politikalar hisse senedini aşağıya çekebiliyor. Yaklaşan seçimde de buna benzer hamleler gelebilir. Umuyoruz ki faiz indirimleri hisse senedini yukarıya taşıyacaktır. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Herkese yatırımlarında bol kazanç diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.